Akıncı e, yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Elektroniklerden, yazılımlardan, mekaniklerden oluşan bir şey olsa da bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarımda hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi.
Hangar kapısını açalım.
Havacılıkta akamete uğratılmış serüvenimizin yeniden doğuşunun hikayesi. Herkes güç vermeye hazır mı?
Kanat ışıkları şu anda yanıyor.
Varsa bir şey iyi olur aslında. O daha iyi olabilir. Ama o zaman da lastik ufak olacak. Her yerde yürümez yani.
Konu mühendislik olunca detaylarda kaybolmamak zaten oldukça zor. Yedi farklı mühendislik disiplinini koordine etmekse sıra dışı meziyetler gerektirir.
Ben ufacık yaştan itibaren e, bir kere havacılığa meraklıydım. Mühendisliğe bir ilgim ve yatkınlığım vardı. İkisinin birleştiği yer, yani model uçaklarla ve model helikopterlerle uğraşıyordum. Kendim bunları yapıp hatta kırıp çokça e, uçuruyordum. Asıl burada önemli husus bunun o içindeki yazılım ve elektronik sistemler. Asıl katma değer oldu çünkü robot gibi e, uçması gerekiyor. E, benim uzmanlık alanım da buydu yurt dışında. E, araştırma görevlisi olarak yüksek lisansımı yaparken.
Aslında insansız hava aracı üretmek Baykar mühendisleri için bir ilk sayılmaz. Aynı üretim bantlarından çıkan Bayraktar Mini İHA, Bayraktar DİHA ve Zeytin Dalı Harekatı'nda beş bin üç yüz saat üzerinde görev yaparak tüm uçuşların yüzde doksanını, Bahar Kalkanı Harekatı'nda ise iki bin saati aşarak tüm uçuşların yüzde seksenini gerçekleştiren T B iki, bugün milli savunma görevinde iki yüz bin saate yakın mesaisini tamamladı bile. Aylardır üzerinde çalışılan prototip birin parçalara ayrılmasına sebep olabilir.
İlk defa yapılıyor ya bu test. Bir sürü acemilik oluyor tabii. Ne kadar bilgisayarla hesaplatsanız da yanlışlıklar olabiliyor ve onu denemeniz gerekiyor. Gerçek bir iskeleyle bir anlamda. Bunun yanında sadece yükleme testi yapmıyorsunuz. Başka yorulma testleri de, yani uzun süre havada maruz kalacağı etkilerle, yüklerle denemeler de yapmanız gerekiyor. Bütün bu koşulları sağlayacak testleri hem bilgisayar ortamında hem de gerçek şartlarda uçmadan önce denemeniz gerekiyor ki emniyetli bir şekilde uçabilsin.
Tabii kuş yuvadan uçuyor. Yani en son bir giderken biraz e, biraz duygu yoğunluğu yaşadık ama tabii o farkında değil, biz de peşinden gidiyoruz. Şimdilik çaktırmıyoruz. Düşündüğünden izin vermiyordu ama sonra basit bir birkaç satırlık değişiklikle çözülmüştü. Uçuş hangisi o?
Uçuş bilgisayarının hızlı veri kayıt cihazı hocam.
Hızlı kayıt alamayacağız yani.
Evet, alamayacağız.
E, hızlıca yapsınlar hadi.
Sorun zamanında çözüldü. Artık Akıncı ilk taksi testini gerçekleştirebilir.
Gazlarda Işık yanıyor mu yani ışık? Yanmıyor sanki. Yanıyor. Kanat ışıkları yanıyor muymuş? Sor.
Zorlu hava şartlarına rağmen tüm sistemler saat gibi çalışıyor. Başarılı bir testin daha sonu.
Şurada şey de var.
Arkadaşlar briefing'e. Tamam, al kule denizlisi çalıştırın.
Hava aracı çevresi emniyetli.
yetmiş knot oldu oğlum, yetmiş. Yaklaşık herhalde bizim dördüncü haftamız mı? Dört mü? Zamanı unuttuk.
Artık nefesler tutuldu. Yıllar süren çalışma, sınırsız mesai saatleri, uykusuz geçen geceler. Bugün buradaki insanlar Türk havacılık tarihinde bir ilke şahit olabilir. Kusursuz bir kalkış olsa da rahatlamak için henüz erken. Saatte iki yüz kilometre hızla havada süzülürken hassasiyet oldukça önemli.
Çok iyi be! Çok iyi! Çok iyi!
Mükemmel bir iniş. Tüm ekip için alın teriyle kazanılmış bir zafer. Türk semaları artık Akıncı'ya emanet.
Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ne haber be? Hayırlı olsun. Uçuşunu yaptık. Allah'a şükür. Tabii yıllardır çalışıyorduk. Son dönemde sabahlara kadar gecesi gündüzüne karışmış bir yoğun bir dönem geçirdik. Tabii en başta hepinize, ailelerinize, tabii onlar da büyük fedakarlıklar yaptı. Ben teşekkür etmek istiyorum. Sırada Cezeri uçan araba var. Hemen kısa süre sonra onun ilk uçuşu var. Sonra da iki bin yirmi üçe kadar insansız savaş uçağı var. Bakalım onlar ne zaman uçacak?